Nuh tufanından sonra hayatta kalan Sam, Ham ve Yafes, yeryüzünde yeni bir insanlık çağını başlatan ve günümüzdeki tüm ırkların kökenini oluşturan üç ana kola ayrılmıştır. İşte bu üç oğul ve onların soylarının yeryüzüne yayılışına dair detaylı bilgiler. İnsanlığın ikinci başlangıcı, Sam, Ham ve Yafes. İslami ve Yahudi Hristiyan geleneklerine göre, Hazreti Nuh'un inanan ve tufandan kurtulan bu üç oğlu, yeryüzünün farklı bölgelerine yerleşmiş ve soyları günümüzdeki milletleri ve ırkları oluşturmuştur. Birinci, Sam'ın soyu Samiler. Sam'ın soğuk, Ham'ın sıcak, Yafes'in ise ılıman iklimlerde yayılım gösterdiği kabul edilir. Yerleşim bölgesi, Orta Doğu ve Batı Asya, Mezopotamya. Önemli torunları, Hazreti İbrahim, Hazreti ve Hazreti İsa ve Hazreti sallallahu aleyhisselam dahil olmak üzere birçok peygamber Sam'ın soyundan gelmiştir. Günümüzdeki milletler, Yahudiler, Araplar, Süryaniler ve Habeşliler bir kısmı gibi Sami dillerini konuşan veya bu coğrafyalarda yaşayan milletler Sam'ın soyuna bağlanır. Özellik, Sam'ın soyu, genellikle peygamberler zincirinin devam ettiği kutsal toprakların koruyucusu olarak kabul edilir. İkinci, Ham'ın soyu Hamiler. Yerleşim bölgesi, başta Afrika olmak üzere sıcak ve nemli bölgeler. Bazı kolları Arabistan Yarımadası'nın güneyine yayılmıştır. Önemli torunları, Kuş Etiyopya, Mısır'ın güneyi, Mısır Kıptiler ve tufanda boğulan oğlu ile karıştırılmamalıdır gibi kolları vardır. Günümüzdeki milletler, eski Mısırlılar, Berberiler, bazı Güney Arabistan kabileleri ve Afrika'nın diğer yerlileri genellikle Ham'ın soyundan sayılır. Not, Tevrat'taki bazı yorumlar, Ham'ın oğullarından Kenan'ın lanetlenmesi kıssasına dayansa da, İslam'da soy ile ilgili böyle bir ayrım ya da lanetleme inancı bulunmamaktadır. Üçüncü, Yafes'in soyu Yafesiler. Yerleşim bölgesi, kuzey ve batı bölgeleri, yani Avrupa ve Kuzey Asya. Önemli torunları, Yecüc ve Mecüc'ün Yafes'in oğlu Mago'dan geldiği kabul edilir. Bu soydan olduğu rivayet edilir. Türkler, Slavlar ve Cermenler gibi geniş kitleler Yafes'in soyundan sayılır. Günümüzdeki milletler, Türkler, Farslar, Yunanlar, İtalyanlar, Almanlar, Ruslar. Yani genel olarak Hint, Avrupa ve Altay dil ailesine mensup milletlerin çoğunluğu Yafes'in soyuna bağlanır. Özellik, Yafes'in soyu genellikle cesur, savaşçı ve geniş coğrafyalara yayılan kavimleri temsil eder. Yayılışın önemi, Hazreti Nuh'un bu üç oğlu, sadece biyolojik bir neslin değil, aynı zamanda kültürel, dilsel ve coğrafi yayılımın da başlangıcını temsil eder. Dini metinler, yeryüzündeki tüm milletlerin ve dillerin çeşitliliğini, bu üç kardeşin tufan sonrası verdikleri hayata bağlar.